Ee, bana yapılan kocaman bir haksızlığı, bu çağa ve demokrasiye, insan haklarına, özgürlüklerine ve hukuka karşı yapılmış bir haksızlık olarak gördüğüm için sizlerle birlikte olmak istedim.
Bonjour.
Hangi ülke vatandaşı olursak olalım, bizi buluşturan evrensel ve insani değerlerin var olduğunu ve bu anlamda yalnız olmadığımı hissetmek istedim. İçine düşürüldüğüm durumu benimle paylaşmaya geldiğinizi ve benim sesim olacağınızı bilmek istedim. Bana çok iyi geleceğini bilmenizi istedim. Bunun için hepiniz hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Beni dünyanın herhangi bir ülkesinde çağdaş ve demokratik bir hukuk devleti olma iddiası olan bir ülkede yaşayan birey olarak düşünün. Öncesine kadar özgür bir biçimde de olmasa da şarkılarını yazan, söyleyen, konserlerini yapan muhalif bir şarkıcıydım. Bir yıl önce bana da yılın sanatçısı ödülü verilen bir toplantıda Kürt asıllı olduğum için yeni albümümde Kürtçe bir şarkı söyleyeceğimi açıkladım ve olanlar oldu. Hakkımda üç ayrı dava açıldı. Bunlardan birincisi sonuçlandı ve üç yıl dokuz aylık bir cezaya çarptırıldım. Şu sıralar bu ceza ile ilgili gerekçeli kararın çıkmasını bekliyorum. Ben ve avukatlarım bu cezayı bir üst mahkeme olan Yargıtay'a başvurarak itiraz hakkımızı kullanacağız. O Bilmem kendimi anlatabildim mi? Ee, hepinize bütün içtenliğimle teşekkür ediyorum.
Je ne sais pas si je peux me
Kaya, bu şartlar altında üç yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırıldınız. Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz? Veyahut da sonucu mu bekliyorsunuz?
Yani bu şartlar altında dönmem elbette ki mümkün değil. Ama dediğim gibi sonucu bekliyorum. Ben e, Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğuna inanıyorum. E, gerçekten böyle olduğuna inanıyorum ve e, Yargıtay kararını bekleyeceğim. Ve bunu değiştireceklerini ve beni bu anlamda aklayacaklarını düşünüyorum.
Peki size bir şey sormak istiyorum. Biraz evvel söylediğiniz gibi Berlin'deki konserinizde kesinlikle böyle bir haritanın veyahut da e, resmin söz konusu olmadığını söylüyorsunuz. Bunu e, evet doğruluyor musunuz?
Kesinlikle öyle bir e, resim de haritada yoktu. Yani çünkü o derneği konseri düzenleyen insanlar aynı yazıyı mahkemeye de gönderdiler. E, gazeteye de gönderdiler ki kaldı ki Hürriyet Gazetesi'nden en son bu yazı istendiğinde Hürriyet Gazetesi kendilerine böyle bir belgenin olmadığını açıkladı mahkemeye.
O zaman sizin beraatınız söz konusu.
E, ben o davadan ceza aldım. Yani üç, yani üç yıl dokuz ay o davadan almıştım.
Peki Ahmet Kaya, Türkiye'yi özlediniz mi?
E, çok özledim tabii ki. Çok özledim.
Mesela?
Bu sorulacak soru mu? Tabii ki özledim. Burası benim ülkem ya.